Değerli arkadaşım, çok dikkatlice dinlemeni istiyorum. Bazı öğrenciler vardır, böyle yaşam tarzı o kadar ağır, tembel, ruhsuz, modsuz, mutsuz, cansız, neşesi gitmiş, heyecanı gitmiş, sanki şirketleri batmış, yüz ifadesinde inanılmaz bir hüzün, mutsuzluk, yürüyor ama ayakta yürüyor. Yürüyor ama ölü gibi, yürüyor ama hiçbir gayesi, derdi, tasası böyle hani yok yani, hani hiç nötr, ne eksi ne artı nötr. Yani bir şey soruyorsun bilmiyorum, bir şey soruyorsun bilmiyorum, bir şey soruyorsun anlamıyorum, bilmiyorum, bir şey sor, ismin ne bilmiyorum, ha, mutlu musun bilmiyorum, ya ne için geldin bilmiyorum, hayalin var mı bilmem ki. Ya o kadar gıcık alıyorum ki şu bilmiyorum kelimesinden inanılmaz derece kullanan insanların sayısı gittikçe arttı ya. Bilmiyorum yani kelimesini sevmiyorum ya. Ya bu kadar böyle taca atamazsınız kendinizi. Ne istiyorsun bilmiyorum deyip yani niye böylesin, nerede gitti heyecanı diyorum, bilmiyorum. Ya bilmiyorum deyip kestirip atma arkadaşım. Niye yapıyorsun bunu? O kadar tembelsin ki, o kadar tembelsin ki, o kadar tembelsin ki, böyle o kadar paçalarından akıyor ki yaşam tarzı böyle. Şimdi gelelim şuna, asıl meseleye. Şimdi bakıyorum sürekli bir uyku modu, sürekli uyku modu, sürekli sersem, psikiyatrlardan geliyor, aldığı ilaçların dozu sürekli yükseliyor, olmadı her hafta gidiyor psikiyatra, bir gelişinde yükselmiş dozu mesela. Yani doldur doldur işte anketler, testler falan, değişen bir şey yok. Ya diyorum ki arkadaşım, heyecanın gitmiş, heyecanın ne gitmiş, kim götürmüş, nerede gitmiş, nasıl gitmiş, asıl buna odaklan. Bilmiyorum deyip kestirip atma, kaçamaktır, bahane zaten bu. Bilmiyorum deyip yapıyorsa bahanesidir. Neyse, gelelim konuya. Şimdi diyorum ki tamam, senin inancın ne diyor, neye inanıyorsun? Ha hocam diyor, ben diyor, ben deistim, Tanrı var ama e, işte yani inanmıyorum peygamber, kitap falan hocam diyor, deistim diyor. Dersin tabii deist. Deist dersin tabii. Agnostik dersin tabii. Yani işte ateist de, de, de diyebilirsin. Niye? Bunlarda bir sorumluluk yok çünkü. Niye? Tembelsin çünkü. Yani geleceğim çok tehlikeli bir şey var evlat. De- deistim diyenlerin inanmıyorum gerçekten yüzde seksen doksanının deist olduğunu. Deist demelerinin en büyük sebebi yaşantıya bakıyorum. Uyku modu sürekli, elini böyle e, kalem alacak bir hali yok. Oturduğu yerden kalkası yok. Bir sayfa açması yok. Bir soru çözmesi yok. Zoraki, isteksiz, cansız, mutsuz, gereksiz, gereksiz, gereksiz diyaloglar, gereksiz muhabbetler, şu lambayla saatlerce gereksiz konuşmalar, yani boş yapmalar, gereksiz diyaloglar, hayatında üretme yok. Sürekli böyle bir ona suçlama, ona bahane, ona suçlama, ona bahane, böyle ona laf atma, ona itiraz etme, ona isyan. Ya isyankar olun, asi olun ama evlat yanlış yere yapıyorsun lan. Kendi ayağına sıkıyorsun. Burası değil. İsyan edeceğin yer burası değil. Zalimin karşısında olman gereken yerdir orası. Ama sen kendi geleceğine muhalefet ediyorsun. Gerçeklere ve tecrübelere kafa tutuyorsun. Kendine kafa tutuyorsun. Gerçeğine, çalışma gerçeğine, potansiyeline kafa tutuyorsun. Sen kimle pazarlık yapıyorsun? Onu beğenmez, bunu beğenmez, ona laf eder.
E, her şeyi bir bahane olarak öne sürer. Hep de o galiptir, hep o kazanandır, hep o haklıdır, hep sen haklısındır. Bakıyorsun eylem yok, gayret yok, çaba yok. Saatlerce yatma, boş boş muhabbetler ama ders, ama soru çözümü, ama konu çalışma, ama program, ama sorumluluk, ama ödev, ama hiç faydalı hiçbir şey yok. Ne kadar faydasız varsa hep onu konuş. Üretme yok. Oturduğu yerden mesela e, bir hayvana benzeteceğim ama e, yani onun gibi mesela. Ondan sonra yani bakıyorsun, he, inancın ne diyorum? Deistim hocam. Doğru, deist dersin tabii. Çünkü bir sorumluluk yok. Hayatında zaten bir geleceğin için açıp bir sayfa kitap, bir sayfa soru, bir test kitabı çözmemişsin. Çözmek için saatlerce böyle sürünüyorsun. Yani on dakika olmuş, kalk, otur, kalk, otur, kalk. Bir şey yani elli soru denmiş mesela sana, elli soruda bırakmışsın. Hiç de şöyle iki tane fazla çözüm demezsin. Keşke elli soru çözse de ona da baş tacı diyeceğim. O da yok mesela. Yaşam tarzı tembel olan insanların da inançları hangisinde e, sorumluluk azsa onu seçeyim. Ne? Deistlik. Hemen şuradan deistliği seçeyim. Kolay çünkü. Yani şunu diyeceğim. Şunu diyeceğim. Tembellik öyle tehlikeli bir şey ki insanın inancını bile değiştirmesine sebep oluyor. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. yüzde sekseninin deist olduğunu sanmıyorum. Sadece bu tembellikten gelen, tembelliğin verdiği bir düşünceden dolayı, bir da düşünce dayatmasından dolayı sorumluluk ne kadar azsa hani gerek yok. Onunla çıkmış, kızla çıkmış, erkekle çıkmış, en güzeli, en yakışıklı çıkmış ama hala mutlu değil falan böyle. Onlardan da hani böyle haz duymuyor hiçbir şeyden. Deist olur tabii. Yani sorumluluk yok çünkü. Peki nasıl geldi bu çocuk buraya? Nasıl geldi? Tembellik belasından. Tembellik öyle bir şeydir ki dediğim gibi değil insanın geleceğini e, yıkması, insanın inançlarını da yıkıp da e, inancını bile değiştirmesine sebep oluyor. Deistlik seçiyor. E, neden? Aslında deist olduğundan değil, sadece tembellikten. Çok tehlikeli. Gençler, canımsınız. Masum bir şey değil tembellik. Makyaj yapmış cadıya benzer. Hoşuna gider ama o bir cadıdır. Seni paramparça parçalayacaktır. Zehir mi zehir zehirleyecektir. Ama makyajına bakma evlat. Tembelliğin nerelere götürdüğünü anlattım. En uç örneğini anlattım. Allah muhafaza. Hiç belli olmaz, bilemezsin. Bir girdaptır, kapılıp gidersin. Bir bakmışsın inançlarını bile kaybetmiş, sorumluluklarını kaybetmiş ve e, İslam'a bile kafa tutmuş. E, deistliği savunmuş çünkü sorumsuzluk var orada. Bir eylem yok, bir sorumluluk yok. Sorumluluktan kaçma var. E, dolayısıyla bu insanın geleceğini de yıkar, inancını da yıkar. Canım benim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.